Dünyanın her köşesinden milyonların akın ettiği Akdeniz'in hafızasını tutan medeniyetin tarihsel merkezi, sevdamızın şehri Antalya'mızı gönülden selamlıyorum. Bundan sonra da Antalya'nın gelişmesi yönünde atılması gereken her adım, aşılacak her menzil ve kurulacak her hayal bizimdir, bizlerindir. Her bir Antalyalıya hangi zorluklarla ne mücadeleler verdiğini anlatma zorunluluğu bizim. Şehir hastaneleriyle, üniversiteleriyle, havaalanları ve organize sanayi bölgeleriyle Antalya'nın kalkınıp gelişmesiyle övünecek olan bizleriz.